Demişler. Ee, sıradaki türkü onun ayarında güzel bir türkü, size armağan olsun. Size de gönderelim efendim. İyi akşamlar Servet Bey. Ben Tokat Turhal Samurcay Köyü Dernek Başkanı Ali Ergin Yavuz. Programın hayırlı uğurlu olsun. Sıradaki türkü Samurcay Köyü'ne gelsin.
Samurçay Köyü on altı Mart'ta güzel bir dayanışma gecesi olacak.
Samurçay.
Ee, orada da olacağız biz de inşallah. Buradan bütün Samurçay köylülerine selamlar gönderiyorum.
Evet.
Daha çok konuşacağız. Daha zamanı var.
Evet. Sevgili yeğenim İbrahim Servet Bey'e ve sana programında başarılar dilerim. Ramazan Turgan. Amcacığım teşekkür edi- ediyorum. Ee, iyi yayın yapıyorsun Servet kardeşim. Arife Şeker bana selam el salla demiş. Senden
Arife Şeker. Şeker. El sallıyor.
el salla. <laughs> Biz de el sallayalım.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
İyi akşamlar Servet kardeşim, programı hayırlı olsun. Sıradaki türküyü değerli arkadaşım dernek başkanım Ali Ergin Yavuz'a, e, Ali Ergin Yavuz'a ve aileme armağan ediyorum. Saygılarımla Yücel Kurt.
Sevgili Yücel'im, bugün biliyorsun sen de benim gibisin. Yücel benim kendi köylüm. Değerli bir dostum, arkadaşım. E, tabii C H T'de bugün çok da e, yani son zamanlarda e, değerli dostları kaybediyoruz. Bu anlamda mutlu, e, üzüntülüyüz tabii ki. Çok teşekkür ediyorum sevgili Yücel Kurt'a. Sağ olsun.
Evet.
Yalnız bırakmadı bizi.
Ben Sami Keleş, Mustafa Küçük'ün herhangi bir türküsünü sevgilerimle istiyorum demiş. Alperen Nacar, Erzincan türküsünü istiyorum. Cengiz Aktaş ve Tufan Nacar'a gelsin demiş. Evet, şimdi çok uzun bir mesaj gelmiş ama.
Bir tane daha oku istersen. Uzun mu biraz?
Servet Bey hayırlı akşamlar. Şu an programını seyrediyorum. İbrahim Bey ile beraber iyi bir ikili oluşturmuşsunuz. Programımızın sürekli olmasını ve başarılı olmasını temenni, temenni ile hayırlı uğurlu olsun. Eğer mümkünse cevizin yaprağını sizden yorumlamanızı tüm e, Sarıören köyünde yaşayanlara ve gurbetteki tüm Sarıörenlere armağan olsun. Hayırlı akşamlar, iyi çalışmalar. Sarıören Köyü Kültür ve Dayanışma Derneği Başkanı Ali Uğur.
Vallahi başkanım alkış hak etti. Böyle bir türkü istedi. Güzel bir türkü gerçekten.
Evet.
Ee, şu an okuyamayız ama ben bilmiyorum, ben şahsım adıma söylüyorum. Ama sözüm olsun başkanım.
Hmm.
Ee, Bursa'da inşallah güzel günler olacak. Çok başarılı bir iş adamı kendisi. Burada Sarıören'den Cemal Yıldız var. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyor. Ee, sizi temsilen başkanım. Sarıören hep burada. Bir de burada Tokat'ta sevgili canım benim ciğerim Hatice Naz. O bize kızıyor. Hatice Naz'a da buradan sevgiler gönderiyorum. Öpüyorum.
Ah, son iki mesaj. Merhaba Servet Hocam, her zaman e, olduğu gibi programınız çok güzel ve sizleri keyifle izliyoruz. Ne demiş? Keyifle izliyoruz. Ba ne demiş ya? Bağırlar daim olsun.
Başa...
Köyünden Hüsniye Özdemir.
Başarılarınız daim olsun.
Başarılar daim olsun. <laughs> Soru işaretleriyle koyunca. Savaştepe Eğerci Köyü'nde Hacı Mustafa'nın oğlu Ramazan Turgan.
Çam, pardon, pardon özür.
Programınızı ailecek severek izliyoruz. Hayırlı olsun, selamlar, başarılar demiş. Sağ ol Ramazan abicim.
Reklam e, şey mesaj düzeltelim de Çamdalı köyünden sevgili Hüsniye Özdemir, e, canım dostum, e, çok teşekkür ediyorum. Çamdalı'ya selamlar olsun. O da sanatçı arkadaşım kendisi de.
Ha. İnşallah aramıza onu da kısa zamanda konuk alırız herhalde.
Al, evet. Şimdi şimdi.
Bu Ankara'daki notlarımız var ama notlarımıza geçmeden önce ne yapalım? Çok mesaj.
Bir e, Servetciğim bir şey yapalım. Bir çiçeğim, çiçek görüyorum ben orada. Onu bir takdim edelim.
Çiçeğimiz, çiçeğimizi alalım.
Bir alalım bakalım neyin nesiymiş, kimden gelmiş.
Evet. <laughs>
Sayın Zeki Ütü e, çiçekle beraber geliyor bakalım. Gelsin buraya doğru yavaş yavaş. Hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş bulduk.
Teşekkür ediyoruz.
Bizi her hafta yalnız bırakmıyor kendisi.
Evet.
Yine bugün küçük bir hediye, güzel bir çiçek getirmiş.
Ben alayım. Şöyle.
Sağ olsun.
Evet. Şöyle mikrofonu ben vereyim. Şöyle yapalım. Heh.
Şöyle bir kendini tanıt.
Ben Sivas Safik Değirmese Köyü'nden Zekeriya Saraç. Ütü paket işiyle uğraşıyorum. Herkese iyi akşamlar. Babama selam, e, Sivas'ta Bekir enişteme selam, saygılar sunuyorum.
Bu güzel dostu nereden tanıdın? Nasıl tanıştın?
Aynı zamanda İbrahim Turkan benim sekiz senedir ortağım. E, bu ortaklık inşallah devam edecek. Her zaman yanlarındayım.
İnşallah.
E, Servet Bey'e de yine öyle. Her zaman maddi ve manevi yanlarındayım.
Ze- Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Zeki Tü e, çalışanları olarak Kamil abi var e, aramızda. Başka var mı?
Evet. Kamil abi var, Kadir, Kadir var, Mehmet Ali Saraç var. E, diğerleri de haftaya inşallah gelecekler hepsi.
Kamil abi Hakkari'li. üç haftadır üçte üç yaptı vallahi.
Üçlü üç değil, on sekiz on sekiz yapacağız.
Evet.
Sevgili Cemal üçte üç.
Her hafta bekliyoruz.
<laughs> Sevgili e, yine e, Bolu'dan arkadaşlar var.
Evet.
Onlar da üçte üç yaptılar. Sağ olsunlar.
Devam edeceğiz. Her hafta sizi e, takip edeceğiz.
Sevgili
Herkese iyi akşamlar.
çok teşekkür ediyoruz abi.
Sağ olasın. Yine ben de e, Sivas'ta bulunan şu an e, sevgili ortağımın ailesine, annesine, babasına sevgi selam gönderiyorum. Sayın Mehmet Ali Saraç Beyefendi. E, köylülerinize, Değirmensek Köyü'ne selam olsun. Çünkü bundan iki sene önce gittik, bizi çok güzel ağırladılar.
Ellerinden öpüyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir de e, şunu da söyleyeyim.
Şöyle yapalım.
Sayın Bekir Sayan Beyefendi şu an az önce de bahsetti eniştem diye. Oğlu Samet burada. Bizi yalnız bırakma, teşekkür ediyoruz. Size de sevgi selam olsun. Samet'in aracılığıyla da göndermiş olduk. <laughs> Eyvallah. Eyvallah.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Zeki.
Çiçeğin içinde teşekkür ediyoruz tekrar.
Evet, hiç oturma yerine. Telefon mu varmış? Evet.
Telefon alalım bakalım.
Alo.
Alo.
Oturmayalım, tamam.
Ha, ayakta şey yapalım daha iyi olur.
Alo.
Alo.
İhsan Duman Ankara'dan. Müdürüm buyurun.
Ee, e, merhabalar, iyi akşamlar. Ee, iyi akşamlar.
İyi akşamlar müdürüm, buyurun.
Servet Bey, e, değerli kardeşim, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Çok şükür iyiyiz. Gördüğünüz gibi iyi olmaya çalışıyoruz. Ankara'dan yeni geldik biliyorsunuz.
Ee, E, sizleri, sizleri şu anda televizyon karşısında izliyorum.
Bu arada televizyon televizyon mu açık? Sayın
E, tabii ki Ankara'da görüşmüştük. E, Servet kardeşim on altı Şubat'ta e, inşallah e, Sincan'da beraber olacağız.
Sayın Müdürüm, e, televizyon sesini bir tamamen kısabilir miyiz?
Tamam.
E, İhsan Duman, Sincan, yani An- Ankara Sincan, e, zabıta müdürümüz, kendisi de Tokatlı.
Şu an iyi mi?
Evet müdürüm, sizi dinliyoruz İhsan Bey.
Ee, Servet Bey kardeşim, e, Ankara'da görüşmüştük. E, ben e, sizi e, sevgiyle izliyorum. E, hakikaten çok güzel program yapıyorsunuz. İbrahim Bey'le beraber e, güzel bir e, beraberlik olmuş.
Teşekkür ederiz.
E, İnşallah bu beraberliğin devamını diliyorum.
İnşallah.
Aynı zamanda on altı Şubat'ta e, ikiniz de beraber bekliyoruz inşallah Sincan'a. E, Sincan'da e, on altı Şubat'taki programda.
İnşallah.
Siz e, İbra- e, Servet Bey programınız hakikaten güzel. Bu güzelliği Sincan'a taşımanızdan dolayı da sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hakikaten Sincan'da insanlar sizi coşkuyla izleyecekler, sevgiyle izleyecekler. E, Tokat'ımızı orada yad edeceğiz. Memleket e, sıla hasretimizi orada beraber gidereceğiz. E, ben bu programdan dolayı sizlere, Sincan'da yaptığınız programdan dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Müdürüm inşallah hep beraberce, e, zaten bizim yanımızda oldunuz şimdiye kadar. Beraberce oradaki o güzel ortamı ekranlara taşıyacağız inşallah. Herkes görecek çünkü harika dostluklar var, değerli dostlar var, güzel insanlar var. İşte inşallah türküler eşliğinde güzel bir gece olacak orada diyorum ben.
Evet.
Bu cumartesi önümüzdeki.
Evet.
Yani canlı yayınımızdan önceki cumartesi.
Önümüzdeki cumartesi
Evet.
Evet.
televizyondan, Ekin T V'den canlı yayın olacak. Zaten herkes görecek. Bu anlamda ben size çok teşekkür ediyorum. Sincan Belediye Başkanımıza, Mustafa Tuna'ya, yine meclis üyemiz Mustafa Kılıçaslan'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yine Sincan Tokatlar Dernek Başkanı'na, Çorumlular, yine Sungurlulardan, Ekmekçilerden dostlarıma Selçuk Salış Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Ya teşekkür edeceğimiz o kadar çok insan var ki sponsorlarımızı biraz önce gösterdik zaten. Siz de çok iyi biliyorsunuz. Siz de yardımcı olmuştunuz zaten.
Biz e, biz her zaman e, sizin yanınızdayız, yakınınızdayız. Hiç merak etmeyin. E, size diyoruz devam edin, yola devam edin. Biz sizin yanınızdayız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Cumartesi günü inşallah e, herkesi de oraya bekliyoruz. Bu güzel programı orada ya, e, inşallah yapacağız.
İnşallah.
İnşallah herkese selamlar.
Evet, Ankara'ya selamlar tekrardan. Şimdiden özledik sizi.
Teşekkür ederim.
Herkese bol selam olsun. <clears throat> Evet, gitti yayınımız.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili İhsan Müdürüme.
Ha? Bu e, çok ilgi var değil mi şeyde Ankara'da?
Yok, çok iyi.
Bu programı bekliyorlar yani dört gözle.
İlgi alaka çok iyi gerçekten.
Değil mi?
O anlamda da e, bu türkü, istersen oku.
İlgileniyorlar. Sağ olsun herkes.
Türküden sonra biraz bahsedeceğimiz dostlarımız var.
Tamam, olur.
Onlara da bizi bekliyorlar.
Yine şöyle hareketli bir türkü yapalım. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o da geldi başıma. Hadi bakalım. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. İndim havuz başına, bir kız çıktı karşıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Sevda nedir bilmezdim, o getirdi başıma. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Havuz başında hurma, çapkın karşımda durma. Havuz başında hurma, çapkın karşımda durma. Kirpiklerin ok olmuş, yeter sineme vurma. Kirpiklerin ok olmuş, yeter sineme vurma. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben.
Havuz başı su başı, ben istemem on başı. Havuz başı su başı, ben istemem on başı. Olursa çavuş olsun, dosta düşmana karşı. Olursa çavuş olsun, dosta düşmana karşı. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Gelemem ben, gidemem ben, her güzele gönül veremem ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Aç kolların sar boynuma, üşüdüm üşüdüm saramam ben. Teşekkür ederiz, sağ olun, ellerinize sağlık.
Senin de ağzına yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet, şimdi gelelim Ankara'ya.
Gelelim.
Beraberce gelelim.
Gidelim hatta.
Bu arada e, biraz önce yine yayınımıza katılan sevgili e, Sincan Zabıta Müdürümüz İhsan Duman'a çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Bir an evvel gidelim.
Gerçekten orada çok sayılan, sevilen bir insan kendisi. Bize